Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Cardano yani A D A Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videoları paylaşıyorum. Kanalıma göz atıp kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Cardano'da şu sarı çizgilerle gördüğünüz üzere e, burada bir simetrik üçgen oluşmuştu. Yani şuradan bir düşen eğilimli düşen trend, buradan da yükselen trend. Yani bu kırılım bölgesi olarak dört Eylül'ü gösteriyordu en geç. Kırılım erken geldi ve iki Eylül tarihinde bir kırılım geldi. Ben de Cardano'ya tutanlar için bir bilgilendirme amacıyla hemen videosunu çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar e, bu yükseliş nereye kadar devam eder? Onu göstereceğim sizlere. Şimdi burada e, şu beyaz çizgilerle çektiğim bölgede bir V yapmış. Buradan da bir çanak yapmış. Yani bu formasyon adı adam eve formasyonu oluyor. Hemen şuradan da göstereyim, bakın şu resimde. E, bakın bu resimde e, bir tane V yapıyor bu şekilde. Bakın burada da direnç olduğu bölge, yani buradan hep bir düşüş sağlıyor. Buradan da bir çanağını yapıyor ve bunun e, derinliği kadar bir yükseliş gelmesi gerekiyor üstte kırıldığı anda. Ama üstte kırılması şartıyla mesela buradan e, red deyip düştüğünde bu formasyon iptal oluyor ama Cardano'da e, bunun kırılımı geldi arkadaşlar. Bakın şimdi bunun hedefini göstereceğim sizlere. Bir saniye hemen arkadaşlar, şu çanak biraz eğik olmuş. Hemen şunu şöyle alayım. E, bir saniye. Şu, şunu da şöyle alırsak tamam. Şimdi arkadaşlar bu e, bunun hedefini hemen göstereyim sizlere. Şuradan çizgimizi alırsak hemen şuraya da e, yapıştırırsak. Şimdi bu üstten kırılma bölgesine de getirirsek arkadaşlar Cardano'nun hedefi üç kırk dört dolara denk geliyor. E, üç kırk dört dolara denk geldiği gibi şimdi arkadaşlar bu yükseliş zamanla olacak. Şimdi siz e, sanmayın ki mesela şuradan hemen göstereyim. Bazı arkadaşlar sanıyor ki hemen diğer mumda şöyle bir üç kırk ikiye hemen çıkacak diye gözüküyor. Yani böyle sanmayın arkadaşlar. Mesela bizim yükselen trendimiz oluşmuş ya. Mesela buradan mesela yükseliş, pardon düşüş geldi diyelim. Hemen şuradan alalım. Mesela Cardano böyle bir yükselen trend oluşturmuş. İşte Cardano buraya kadar düşse x'e iki seksen ikiye kadar hiçbir sıkıntı yok. Buradan geri yükseliş yapabilir. Geri A T H seviyesi yapar. Şu an, şu an zaten A T H'ını gerçekleştiriyor Cardano.
Yani buradan, e, geri yükselişe başladı. Böyle yine kademeli düştü, yine yükseldi, kademeli düştü diyerekten ben üç kırk dört dolar hedefini veriyorum arkadaşlar. Yani böyle bir hedefle, e, Cardano tutulabilir. Yani yarı zamanlarda da, e, kar alabilirsiniz. Mesela şöyle oluyor arkadaşlar. Bu hedefi analizciler falan, balinalar görüyor. Mesela Cardano üç otuz beşe falan vuruyor. Oradan düşmeye başlıyor. Onun gibi fake de atabilirler. Haberiniz olsun. Yani bunu tecrübe olarak söylüyorum. Ya sakın yanlış anlamayın. Ben çok biliyorum, çok tecrübeliyim diye anlamayın. Yani birkaç sefer öyle görmüştüm. Öyle bir fake atma durumları oluyor. Bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ada'nın e, dominansında niye açılmadı? Ha, açıldı. Ada'nın dominansı da yüzde dört nokta otuz yediye kadar yükseldi. Bakın şurada dominans, e, bir yükseliş yaşamış ve Cardano'ya da fiyat olarak yansıdı. Mesela dominans, e, ka-, marketteki hacmin yüzde dört nokta otuz yedisi Ada'da şu an. Bakın orada da böyle bir mum yükselişi olmuş. Yani Cardano'da hacim girmiş. Dominansına etki etmiş. Yani bu, e, dominans Bitcoin'den akıyor. Bitcoin'de, e, kırk iki yirmi altı yani kırk beşten falan düştü geçen haftadan beri. Ya o dominans da ada, Solana gibi, e, A T H'ını gerçekleştiren coinlere aktı şu anda. Zaten ada da şu an, e, A T H'ını gerçekleştiriyor. Eski A T H'ı şu seviyeydi. Kaç dolarmış? iki kırk sekizdi. Şu an o A T H seviyesinden ne kadar yüksekti? Bir de ona bakalım. yüzde yirmi dörtlük bir yükseliş. Bir de şunu merak ettim arkadaşlar. Burada dominansı kaçmış? on Mayıs tarihinde adanın dominansı kaçmış? Hemen ona bakalım. on Mayıs hemen şura mı oluyor? Evet, şura oluyor. Adanın dominansı da o zaman üç elliymiş. Şu an dört otuz dokuza kadar çıktı. Bir de adanın CoinMarketCap sitesinden biraz adanın incelemesine bakalım. Şimdi piyasa değeri olarak doksan yedi milyar dolara, e, evet doksan yedi milyar dolara ulaşmışız şu anda ve zaten piyasa değeri olarak sıralamada üçe gelmişiz. Zaten B N B'yi geçmiştik bildiğiniz üzere. E, önceden geçmiştik, yani bu yeni olan bir şey değil. Şöyle hemen Ethereum'a bakalım. Ethereum ikinci sırada bildiğiniz üzere. Ha, bunun değeri fazlaymış ama yani dört yüz otuz sekiz milyar. Yani biz dört kat düşüyoruz. Şöyle CoinMarketCap ana sayfaya gelirsek. Evet, biz, e, Ethereum dört yüz otuz yedi milyar, doksan yedi milyar. E, yaklaşık dört beş katı gibi bir değer ediyor arkadaşlar. Yani ikinci sıraya yerleşmemiz, e, zor gibi ges-, gösteriyor. Yani beş katına bir piyasa değeri olmamız mümkün değil. Zaten bunun beş katına çıkması adanın on beş dolar olması demek arkadaşlar. Yani aynı eş değeri sahip. Eğer şu şartla, ama şu şartla şunu söyleyeyim. Adanın maksimum arzı kırk beş milyar do-, kırk beş milyar dolar demişim. kırk beş milyar arzı var. Yani ondan maksimum arz bu kadar.
Toplam arzı bu kadar. Yani bir üretim e, dolaşan arıza yansırsa, mesela dolaşan arzda yüzde yetmiş birlik kısmı var. E, dolaşan arıza biraz sürülürse e, tabi adada biraz e, değer kaybı olabilir. E, sürülmediği sürece, yani o Ethereum'la aynı şeye gelirse ben e, ada on beş dolar olur. Zaten bu matematiksel olarak böyledir. Bir de adanın e, TradingView'de şöyle teknikler kısmında ada e, teknik analiz kısmında ne diyorlar? O, ona bakalım. Şu an adada arkadaşlar günlükte A sinyali vermişler. E, hareketli ortalamalar güçlü A sinyali verirken hala osilatörler e, sat sinyallerini veriyor. Bakın e, hareketli ortalama on dört al verirken biri nötr durumda. Sat veren yok zaten. Burada dokuzu nötr, ikisi sat veriyor. Acaba bunlar dört saatlikte mi al verdi, ona bakayım. Çünkü günlük evet, e, dört saatlikte yavaş yavaş ala dönüyorlar. Günlükte de bu yükselişle birlikte e, devam edecek. Şöyle ada e, dolar paritesi açık kalsın da. E, saatlik olarak ne durumda ona da bakalım. Saatlik de anlık şeyleri gösterebilir. Bakın saatlikte de on üçü al veriyor. Biri nötr. Hangisi sat veriyor? Mesela Hull hareketli ortalama sat sinyalini vermiş. Mesela burada da merak ediyorsanız burada da bir sat sinyalini momentum sadece vermiş. M A C D seviyesi zaten M A C D önemli indikatörlerimizden al veriyor. Buradan mesela özetle bakabiliyorsunuz. Yani buradan açmak yerine, e, buradaki grafiği açmak yerine, e, buradan kısaca hemen bakabiliyorsunuz. Hangi indikatör al mı vermiş, sat mı vermiş. Mesela burada M A C D al sinyalini vermiş. Hangi saate bakıyorduk? Bir saat diye. Hemen buradan M A C D'ye bakmak yerine mesela buradan M A C D'yi açalım. Şöyle basarsak. Bakın M A C D al sinyalini vermiş. Evet. Ama biz dört saatte inceliyoruz. Bir saniye. Ha, bakın M A C D al sinyalini vermiş. Bakın mumlar da zaten büyük bildiğiniz üzere. Bir de R S I'ye bakalım arkadaşlar. R S I hmm, e, kaç durumda? Stokastik R S I'ye bakalım bir. E, normal R S I'ye bakmadan önce. İşte stokastik R S I arkadaşlar e, bir tepe yapmış. Zaten burada e, stokastik R S I biraz salınım olacağını söylemiş. Şu an stokastik R S I yavaş yavaş geri çekiliyor. Bakın şuradaki gibi hareket olabilir. Bakın şurada stokastik R S I dibini yapmış tam bu bölgede. Bir geri dönüş olmuş. Bakın şu seviyeye kadar iki seksen yedi, iki yetmiş dört, yani bir on üç centlik bir değerlenme kazanmış. Bakın burada da bir dip yapmış. Burada da iki yetmiş ikiden iki seksen altı, yani on üç on dört sent e, fark ediyor arkadaşlar. E, benim incelemem ve analizim bu şekildeydi. E, ekranda çıkan videoda tıklayıp diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Tuttuğunuz altcoin e, videosu varsa onu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.